Bugün yabancı rock arşivimden kesitler sunacağım. Çünkü daha önceden bir kısmını yabancı konserler, Oldies But Goldies, kadın rockçılar, Nirvana gibi başka kategorilerde görmüştünüz. Iron Maiden'la başladım. İşte bu da Queen arşivim. Who Wants to Live Forever şarkısı çalıyordu bu hikayede. Freddie Mercury'nin ölüm yıldönümünde paylaşmıştım. Bir aynalı bir hikaye. Bunu da David Bowie'nin doğum gününde paylaşmıştım. Plağını Oldies But Goldies videosunda görmüştünüz. Rahmetle anıyoruz kendisine. Aerosmith en çok sevdiğim gruplardan bir tanesi. Steven Tyler en çok sevdiğim vokalistlerden birisi. Daha ne olsun, efsane bir grup. Meat Loaf gerçekten sesiyle yetmişlere, seksenlere ve doksanlara damgasını vurmuştu. Fakat yeni nesil onu Fight Club'daki rolüyle hatırlıyor. I Live For You and That's the Truth single işte bu. Çok sevdiğim şarkılardan bir tanesi. Bu da Bon Jovi arşivim. seksenler gününde paylaşmıştım. Zaten bu hikayeleri seksenler, doksanlar ve yabancı rock günlerinde karışık olarak paylaştım. Bazıları da bağımsız olarak paylaşılmıştı. Guns'n Roses da en sevdiğim gruplardan bir tanesi. Slash bildiğiniz gibi Give In To Me'de çalmıştı ve o single'ı Michael Jackson'ın Dangerous videosunda görmüştünüz. Axl Rose da vokalistleriydi. Greatest Hits kaseti vardı bende. Sonradan Use Your Illusion C D'sini almıştım ve bu hikayeyi paylaşmıştım. Gerçekten, e, e, dünyanın en önemli gruplarından bir tanesi. Daha sonra Lies, Lies, Lies C D'si bana hediye olarak, olarak gelmişti. İşte bunlar bana hediye olarak gelen C D'ler. Danny Vera var, U iki var, U iki arşivimi sonradan göreceksiniz. Ve Metallica var. İşte bu da zaten bende olan Metallica arşivi. Metallica da gerçekten heavy metal dünyasının en önemli grubu. Zaten ismi üzerinde Metallica. Yani heavy metal deyince akla gelen ilk grup. Hatta bu türün isminin Metallica olduğunu sananlar bile vardı. Ben Metallica'cı oldum diyenler falan oluyordu. Bryan Adams da Kanadalı bir rockçı ve gerçekten Please Forgive Me, Everything I Do, I Do It For You gibi şarkılarla doksanlara damgasını vurmuştu. seksenlere ve iki binlere de vurdu tabii ki de. Spice Girls'ten Melanie C ile düet bile yaptı. Bu da Alien Ant Farm. Michael Jackson'ın Smooth Criminal cover'ıyla meşhur oldular. Fakat albümleri çok güzeldi.
Bir tane de heavy metal koyalım diye bir kasetimi paylaşmışım. Ama tabii ki başka metal materyaller de vardı gördüğünüz gibi. Kendi emojelerim de var. doksanlı yılların Elvis Presley'i One Hit Wonder olsa da Jimmy Ray'di. Are you Jimmy Ray? Who wants to know diyordu. Who wants to know? Who wants to know diye devam ediyordu. doksanlı yılların One Hit Wonder'larından. Alice Cooper da gerçekten de rock dünyasının en önemli isimlerinden bir tanesi. Ya şu an bunları doğaçlama söylüyorum. Bir yerden okumuyorum. O yüzden sürekli videolarımda gerçekten gerçekten diyorum. Kusura bakmayın. O sırada geçiş yapmak için böyle söylemek zorunda kalıyorum. Rolling Stones grubunun arşivi. E, geçtiğimiz günlerde bateristini maalesef kaybetmiştik. Bir zamanlar rock ve rap birliktelikleri revaçtaydı. Sugar Ray de bunlardan bir tanesini yapmıştı. I just wanna fly, put your arms around me baby, put your arms around me baby diye şarkısı vardı. Lenny Kravitz, Are you gonna go my way diye bir kaset yapmıştı. Gerçekten çok seviyordum. Kendisi soundtrack albümünde de çalışmışlığı var. Michael Jackson ve Madonna ile düet de yaptı. İki megastarlı düet yapmıştı. R E M de rock tarihinin en önemli gruplarından bir tanesi. Özellikle de Everybody Hurts ve Losing My Religion gibi şarkılarla rock tarihine damgasını vurdu. Bu da Ugly Kid Joe'nun bir kaseti. And the Cat's in the Cradle on a Silver Spoon gibi şarkılarla doksanlı yıllara damgasını vurmuştu. Bu damgasını vurmuştu lafını da çok söylüyorum, farkındayım. Carlos Santana'nın bende iki tane C D'si var. Gördüğünüz gibi bir tanesi hediye geldi. Bir tanesi kendim almıştım. Jimi Hendrix tarihin en önemli ve en iyi gitaristlerinden bir tanesi. Aynı zamanda şarkı da söylüyordu. Ve o da yirmi yedi yaşında hayatı gözlerini yuman efsanelerden birisi oldu maalesef. Green Day de çok sevdiğim bir gruptur. Onlar da hem doksanlara hem iki binlere damgalarını vurdular. İşte bir kaseti ve bir C D'si var bende gördüğünüz gibi. Scorpions'ın konserine gitmeyi çok istemiştim. Fakat çalıştığım için gidememiştim. Arkasından bir baktım Klaus Meine ve vokalistleriyle fotoğraf çektirdim. Böyle bir anı oldu. Wind of Change gibi şarkıları özellikle çok seviliyor. Def Leppard da çok sevdiğim bir gruptur. Yani hatta şöyle söyleyebilirim, belki de en sevdiğim grup bile diyebilirim. Emin değilim ama gerçekten çok seviyorum.
İşte e, videonun başlarında U iki arşivimi göstereceğimi söylemiştim. Bu da mini bir U iki arşivim. Bu hikayeyi paylaşırken bugünlük bu kadar demişim. Fakat fakat sonradan Red Hot Chili Peppers'ı koymadığımı hatırlayıp pardon bunu da koymasam olmazdı diye Red Hot Chili Peppers'ın Californication C D'sini koymuşum. Bu da efsane bir albümdür. Her şarkısı çok güzel.